Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki hafta sonuna özel gıda indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yumurta fiyatlarından başlayalım. Şok Marketlerde Anadolu Çiftliği markasının yumurtaları bulunuyor. Bu şekilde bir koli orta boy yumurtanın fiyatı altmış dokuz lira. Ve yine aynı markanın on beşli yumurtasının fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruşa indi. Bunlar da büyük boy yumurta. Patates ve soğan fiyatlarına da bakalım. Soğanın kilogram fiyatı Şok Marketlerde on üç lira yetmiş beş kuruş. Patatesin kilogram fiyatı da on beş lira yetmiş beş kuruşa inmiş hafta sonuna özel. Hafta sonuna özel zeytinlerde de bir indirim görüyoruz. Leo markasının bir kilogramlık siyah zeytin indirime girmiş. Fiyatı yüz otuz dokuz liradan yüz otuz liraya inmiş. Bederen markasında çayı indirime girmiş. Bunun da fiyatı pazartesi gününe kadar geçerli. Şöyle bir kilogram harman siyah çay. Fiyatı doksan üç lira elli kuruş. Bulaşık makinesi tabletlerinde ise Finish markasında bir indirim görüyoruz. Bu şekilde ellili tablet. Hepsi bir arada. Finish Quantum'un fiyatı üç yüz otuz liradan iki yüz otuz liraya inmiş. Bakın burada da aynı deterjanın yüz adet olanı var. Bunun da fiyatı dört yüz yirmi beş lira. Ve şok marketlerdeki Piyale markasının makarnaları da indirimde. Bu şekilde şehriyeler, tel şehriyeler ve makarnalar. Hepsinin fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve Mintax markasının bulaşık deterjanları da indirimde. Bu şekilde dört kilogramlık bidonlar. Hafta sonu özel fiyatları seksen sekiz lira doksan kuruştan yetmiş sekiz lira doksan kuruşa indi. Ve Sleepy markasının bebek bezleri de indirime girmiş. Şu şekilde yirmi yedili var, otuzlu var, kırk ikili, yirmili, on yedili. Bu paketlerinin fiyatı yüz yirmi iki liradan yetmiş üç lira yirmi kuruşa indi. Ve Piyale markasının ununda da indirim var. Bu şekilde göstereyim. Bu bir kilogramlık ama beş kilogramlık una indirime girdi. Burada kalmadığı için o görseli göstereyim dedim size. Ve fiyat hafta sonu özel altmış sekiz lira doksan beş kuruşa indi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.